Hepinize selam, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Kerem var. O da, onun da adı Kerem. O beni duyuyor ama o konuşmuyor. Neyse, bu arada Granny'deki ilk videom. Devam için abone olup like atmayı unutmayın. Yani bunu bitireceğiz bu videoda inşallah. Pek güvenesim yok ama. Neyse, başlayalım. Yani ölerek başlamayalım, yeter. Arkadaşım da burada. Ben pek güvenmiyorum. Korkak birisiyim. Yani en korkak kişilerden birisiyim. Ama arkadaşım korkak değil. En azından arkadaşım var. Ama ben şu an çok korkuyorum. Çünkü ben çok korkak birisiyim. Yani hayatınızda gördüğünüz en korkak birisi olabilirim. Wrench buldum bu arada. Wrench'i ne yapalım? Bu galiba arabada yapılıyordu. Neyse, atalım. Lan atınca ses çıkarılıyordu değil mi ya? Aklıma geldi. Neyse, attık artık, ne yapalım. Allah Granny. Bas bas. Görüyor musun beni? Lan geliyor. Lan şuraya. Heh. Korkuyorum ha. Çok korkunç değil ya. Granny. Granny. Granny var mısın? Burada mısın? Ya ben bu oyunu korkarak nasıl bitireceğim ya? Arkadaşım bana yardımcı olur. Lan Granny geliyor. Bas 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 bas. Yürü git. Aha, bug'a girdi lan salak. Dur şuraya gir. Dur. Şuraya girek. Şöyle. Oo, karkeyi buldum. Çok iyi. Dur. Gidelim burada. Granny nerede? Lan Allah, ses çıkardım. Granny gelecek. Granny yapma. Granny nerede? Şu an çok korkuyorum. Granny nerede? Biliyor musun? Evet arkadaşlar, bodrum katına gidelim şöyle. Şöyle. Granny var mı? Granny.
Burada bir ya. Korkuyorum ya. Ben niye bu kadar korkuyorum ya? Ya korkanın çocuğu mu olurmuş? Al şu watermelon'ı. Watermelon'ı şuradan kesiyorduk galiba. Öyle hatırlıyorum. Al. Lan bu niye gitti? He, buradan gidiyorduk. Tamam. İnşallah dışarıda Granny yoktur. Ben nasıl gireceğim? Granny. Tamam, burada değil. Şimdi şu karpuzu keseceğiz. Allah, Granny'yi çağırdık. Aha, Watermelon Key gibi bir şey verdi. Ha, Master Key verdi. Ne yapacağım ben bunu? Korkuyorum. Kutuya saklanıyorum. Ne yapayım? Abi, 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 abi. Bas. Yürü git. Lan, kapı kilitli. Hayır, hayır, yürü. Hayır, hayır. Lan bırak. Gir, gir. Hayatımda Ay. Ay. Bu ne? Hayatımda ilk defa bu kadar korktum. Special Key nereye açılıyor ya? Tak. Şimdi şunu alayım. Evet, Granny orada. Şu an en korkak birisi olarak Granny oynuyorum ya. Yani. Herkes benim korkak olduğumu anlıyor. O koyuyor bana. Lan bana bir şeyler oluyor. Buraya lan. Buraya geldim. Ya arkadaşım neredeyse. Vallahi. Granny burada mı? Abi çok korkuyorum ya. Lan.
Sen ne yapıyorsun? Ha. Arkadaşım konuşmuyordu doğru ya. Dur. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. O yüzden konuşmayı unuttum. Hayır. Öldük. Evet. Şimdi hayalet olarak arkadaşımı izliyorum. Evet. Arkadaşım neredeyse burada izliyorum şu an. Evet. Arkadaşım bilerek ölecek çünkü birlikte oynamak istiyoruz. Arkadaşım şimdi ölmeye gidiyor. Neredeyse. Bir buluşamadık he arkadaşımla. Bu neyse yani. Yani 7 günün sonunda inşallah buluruz. Yani 7 günde ya inşallah ölmeyiz yani. Arkadaşım ölecek de Granny gelmiyor. Granny geliyor. Şimdi arkadaşım ölecek. Evet. Ölüyor. Tak. Şimdi ikinci günden devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Uyanıyoruz. Tak. Uyandık. Şimdi gel bu sefer ölmeyiz. İnşallah. Granny nerede? Vallahi Granny çok korkutuyor beni ya. Şurayı açalım. Burada kitap olması lazım. Herhalde arkadaşım almış. Granny var. Granny geliyor. Artık korkmayacağım kardeş. Tak. Lan. Evet, gidelim. Lan Granny! Granny. Hayır, hayır, öldürme beni. Öldürme. Evet. Mükemmel. Öldüm. En kötü şekilde öldüm ya. Vallahi biraz botum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. 3. gündeyiz ve büyük ihtimalle biz gebereceğiz. Neyse. Ölmeyiz diye umut ediyorum. Şimdi Granny geliyor. Granny gelme Granny. Arkadaşım benden daha hızlı. Olamaz. Geliyor. Granny geliyor. Gelmiyor. Atlayabiliriz. Atla. Atlayamadım. Ne lan? Atlıyorum ben. Tak. Heh, korktum ya.
Korktum. Granny nerede? Lan Granny'i çağırdım, kahretsin. Kahretsin. Basıyoruz. Granny'yi çağırdık. Bas bas bas. Lan bana da aç kapıyı. Aç kapıyı, ben de geliyorum. Şimdi bunu buradan çevireceğiz diye hatırlıyorum. Evet, çevir. Tak. Çevir. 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 Gelmiyor değil mi Granny? Tamam, gelmiyor. Çevir. Çevir. Sonunda açabildim ya. Bu ne? Engine part. Evet, garip. Atalım. Evet, dur. Ben şimdi böyle bir taktik yapacağım. Şimdi şuraya gidelim. Lan. Al. Ne oldu lan? O ses neydi? Oyunu çok iyi hatırlayamadığım için biraz konuşmayı unuttum. Tepkilerim yüksek tabii. Bismillah. Şey yok. Granny geliyor. Granny geliyor. Granny geliyor, olamaz. Granny geliyor. Bas. Lan dur. Bu ne lan? Kadın gibi bir şey geliyor. Dur. Yatağın altına saklanacağım. Arkadaşlar şimdi hatırladım, bu kitapla canlandırılıyordu ve bu bize bir tane anahtar bırakıyordu. O anahtarla da bir tane bir yere gidebiliyorduk işte. Ya bir tane şöyle garip bir grup yaratık vardı. Onun yerine gidiyorduk sanırım. Şöyle bağıran garip bir tane yaratık vardı. Allah, o ses bile çıkardı değil mi? Bıraktım anahtar. Dur. Granny yürü git. Granny gider misin? Gidiyor ya. Gitsene artık. Hadi git. Arkadaşım alıyor anahtarı. Alıp basıyoruz. Aldı, ben de basıyorum.
İnşallah. Arkadaşlar tuzağa bastım. Çok korktum, konuşamadım, özür dilerim. Çünkü tuzağa basınca Granny gelip bizi öldürebiliyordu. Çok korktum. Arkadaşlar örümcekli bir yere geldik arkadaşımın söylediğine göre. Şuradan da böyle atlıyormuşuz. Garip grup şeyler. Şuradan gidelim. Şöyle bakalım. Evet, böyle bir yer. Allahümme salli ala. Ölüyordum ha. Bu ne? Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim çünkü arkadaşım çıkmak zorunda. Eğer devam da isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.